Hayat pahalılığı ve geçim sıkıntısının arttığı, pandeminin işçi sınıfı üzerinde olumsuz etkilerinin devam ettiği, ekonomik kriz başta olmak üzere bu dönemin birçok siyasi ve sosyal anlamdaki zorlu şartlarına rağmen, yaşadığımız büyük demokrasi krizine rağmen sendikamız hem örgütlüğünü büyütmekte hem de iş kolumuzdaki en iyi toplu iş sözleşmelerini imzalamanın haklı gururunu yaşamaktadır. Bunlardan birisi de Şırnak Silopi Belediyesi ile yaptığımız toplu iş sözleşmesi oldu. Mali haklar açısından, idari ve sosyal haklar açısından örnek bir toplu iş sözleşme süreci yaşandı. Belediye ve sendikamız tarafından yürütülen ortak çabayla üyelerimizin taban ücretlerinin iyileştirilmesi ve beraberinde tüm üyelerimizin yararlandığı mali ve sosyal hakları geliştirme çabamız olumlu sonuç verdi. Silopi Belediye'mizde başarılı bir toplu sözleşme sürecini tamamlamış olduk. Genel İş Sendikası Şırnak Şubemize ve Silopi Belediye'mize teşekkür ediyor. Herkesin emeğine sağlık diyorum.